4,5 milyarlık sahte para manşetimiz bu. İstanbul'da kalpazanlara düzenlenen operasyonda 4,5 milyar lira değerinde sahte döviz ele geçirildi. Eren Coşkundili operasyona dair notlarıyla ve son bilgilerle yayına hazır. Eren, sendeyiz.
Evet Orkun Yazgan, büyük bir operasyondan bahsediyoruz. Adeta İstanbul'da kalpazanlara ağır bir darbe vurulmuş oldu. Parada sahtecilik suçunu işleyen şüphelilere yönelik yapılan en büyük operasyonlardan biri olarak da yorumlayabiliriz. Tamı tamına senin de söylediğin gibi 4,5 milyar sahte dövizden bahsediyoruz ve görüntülerde de görüyorsunuz valizlerin içerisi tıklım tıklım para dolu ve yakalanmasalardı da hepsini piyasaya süreceklerdi. Operasyonun detaylarını İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu ve operasyonu Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın, Jandarma Genel Komutanlığı'nın ve Kom İdare Başkanlığı'nın koordinesinde gerçekleştiğini duyurdu. Şüpheliler aslında sahte paraları bastıkları o depolarda, evlerde adeta matbaa kurmuşlardı, matbaaya çevirmişlerdi ve bu paraları da piyasaya sürmeye hazırlanıyorlardı ki takibe takıldılar ve kamera görüntüleri saniye saniye incelendi. Ekipler teknik ve fiziki takibini sürdürdü ve belirlenen adreslere de baskın yapılmış oldu. Adeta film gibi bir operasyon yapıldığını da söyleyelim ve polis takip etti o şüphelinin adreslerini belirledi ve operasyon sonucunda da yabancı uyruklu 5 şüpheliyi kıskıvrak yakaladı ve tabii ki de evde yapılan o aramalarda demin de söylediğimiz gibi ev adeta matbaaya çevrilmişti. Basım için kullanılan materyaller, valiz valiz para ve bunların tamamı sayıldığında da ortaya büyük bir meblağ çıkıyor ki 4,5 milyar liralık sahte dövizden bahsediyoruz ve dediğimiz gibi para imalatında kullanılan da çok sayıda materyal de ele geçirilmiş oldu ve şüphelilerin ayrıca bu paraları üretmek için kullandıkları bir de matbaada deşifre edildi. Peki neyle suçlanıyorlar? Şüpheliler aslında suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve parada sahtecilikle suçlanıyorlar. Yakalanan yabancı uyruklu 5 şüphelinin de emniyette işlemleri devam ediyor. Tabii İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bu operasyonu sosyal medya hesabından duyurdu ve ayrıyetten de valimiz operasyonu koordine eden başsavcılığımızı ve il jandarma komutanlarımızla birlikte de jandarmamızı tebrik ediyorum notunu düştü ve parada sahtecilik suçuna yönelik operasyonlarımıza kararlılıkla devam edeceğiz mesajını verdi. Dediğimiz gibi son yılların belki de en büyük operasyonlarından biri olarak yorumlayabiliriz. Kalpazanlara yönelik gerçekleştirilen o operasyonda yabancı uyruklu 5 şüpheli yakalandı ve 4,5 milyar liralık da sahte döviz ele geçirilmiş oldu Orkun Yazgan.
Eren Coşkundili, teşekkür ederim. Ekol TV Haber Merkezi'nden.